Nedenini sorgulamak bize düşmez. Babalar evlatlarına küsmez. Zeytini satarken suyunu süzmez. Tenhada söven kalabalıkta üzmez. Hepinize bir video selamlar size arkadaşlar. Bu video sizlerle birlikte güzel bir Battle Royale videosu çekmek için karşınızdayım arkadaşlar. Bu maçtan önce bir tane Evo silah çarkı vardı yani. Ağaç kakan çıkardım. Ekran kaydı alamadım yani, tek attım ağaç kakana gibi bir şey. 600 elmasa çıktı. O yüzden kesinlikle ağaç kakan bulmamız lazım ki ben o deseni deneyeyim. 3 seviye yapabildim. Jetonum 17 tane eksik kaldı ya 4 seviye yapmak için. Yorumlarda yazabilirsiniz yükseltelim mi diye. Bir dahaki videolarda 7 seviye yapalım mı diye yazabilirsiniz. Güzel bir video fikri olmuş bana da. Video fikri olur bana da. Dostum bir saniye niye? Ya arkalama ya. Fıstık gibi oyuna başlıyoruz. Adam arkalıyor, oyun berbat oluyor. Böyle bir şey yok ya. Buradaki çatıda arkadaşımız. Şöyle şuraya inelim inşallah. Burada güzel loot buluruz. MP40 bulduk da mermi yok. Oğlum sen dua et ki silahım yok benim, yoksa gelmiştim sana. Oğlum mermi bitti. Boş öldük ha. Yemin ediyorum çok boş öldük. Bu arada çekilişi yarın açıklayacağım, haberiniz olsun. Agoni'ye de mesaj atmış Free Fire'den, cevap vermiyor. Ben anlamadım yani. Çekilişi kazanıyorsunuz kardeşim. Cevap ver ki ben sana hediyeyi nerede nasıl göndereceğimi öğreneyim. Lütfen. Siz böyle yapıyorsunuz sonra ben zor durumda kalıyorum. Ben de diyorum bir saattir bu ses nereden geliyor? Buralar kalabalık. Burada güzel şeyler var mı? Mermi alabiliriz aslında. Mermi bitsin istemeyiz. Güzel. Kaç kilimiz var? 4 kilimiz var. Çatıda birisi var. Onu da indirdik. Tamamdır. Şu an 6 kilimiz var. Güzel gidiyoruz bence. Açıktayız ama her an her an ölebiliriz. Tam da diyordum yine adam aramaya vakit yok ama ses geldi. Sen ölmen lazım artık, biliyorsun değil mi?
Ağaçkakan. Aa, ağaç kakanın var ve sen sıkmıyorsun öyle mi? Aa, deseni kuşanmamışım ya. Oğlum nasıl deseni kuşanmam ya? Mal mal hareketler yapıyorum resmen. Güzel lootlar bulursak güzel bir fight çıkar buradan. Yalandan ne almışsın, pompalı çatıdan sıkıyorsun. Kullanmayı bilmiyorsun, kullanma kardeşim. Çok zor bir şey değil yani.
Triple kill.
Bu niye alanda gözükmüyor radarda?
Quadra kill.
Güzel, 4 killimiz var. 25 kişi kaldı. Bir ağaçkakan bulamadık ya. Bir yeni desen çıkarmışız. Kullanalım dedik. Radar burada da birisini gösteriyor da nerede oğlum? Evin içindeyse hiç bulaşmayacağım buradan. Bir de şuralarda birisi var. AC80'i çekelim bari, bununla güzel vuruşlar yaparız. Oo güzel, inceden aldık ona. Tam kayanın arasına girerken. Bak bu da bizi inceden alacak da şimdi. Belli ki o bizi biraz zorlayacak. Yani çıkmayacak yerinden. Yani bu kadar mı zorlayacaktın? Neyse bakalım lootunda ne varmış da 3. kata. Hiç edemiyorum çıkayım. Buradaki loot'a bakayım, bana yeter. Oğlum ne olur bir tane ağaçkakan bulsak. Bak burada birisi daha var. Yine mi evin içinde? Neyse o gitti. No problem. Şuradan bir gelen vardı gördüm sanki. Köprünün üstünde şu an o. Neyse. Oğlum sen neye sıkıyorsun lan mal gibi? Ben de diyorum bu silah sesi nereden geliyor? Oğlum seni öldüreyim öyle öleyim bari lan. Ölecektik zaten her halükarda da adamın canı nasıl full anasını satayım. Adam sabahtandır benden hasar yiyor. Neyse güzel oyundu. Bu oyunu sevdim. Böyle fightlı oyunları severim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Chegou a hora, solta o som.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Video biraz kısa olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. Bu aralar biraz yoğunum. Bakın Agoni'ye yazmışım ama cevap vermemiş. Yorumlara yazarsın kardeşim. Bir Instagram adresi bırakırsan ben sana oradan hepinleri göndereyim. Arkadaşlar daha fazla böyle videonun devamı için videomu kanalıma abone olabilirsiniz.
Chegou a hora, solta o som.
Çok hızlı konuştum lan. Yarınki videoda görüşmek üzere.
Solta o som.
Yarına çekilişi açıklayacağım. Takipte kalın. Allah'a emanetsiniz.